Türkiye'nin ilk günlük ekoloji bülteni Yeşil Bülten'le karşınızdayız. Küçük bir gecikmeyle gündemdeki diğer maddelerden üç dört dakikalık bir gecikmeyle başlıyoruz bugün Yeşil Bülten'e. Bugün Yeşil Bülten'i hayli keyifli bir konuyla sürdüreceğiz. Yeşil Bülten'de bugün balkon bahçelerini, balkon bahçeciliğini konuşuyoruz. Ee, yanımızda da e, bunu konuşmak için en doğru isimlerden biri Leyla Hanım var. Leyla Kabasakal, Slow Food Balkon Bahçeleri e, lideri kendisi. Hoş geldiniz Leyla Hanım.
Hoş bulduk.
Ee, bir an evvel hızlıca girdim çünkü konuşacağımız birçok şey var. Önünüzde de e, bir şeyler var. Onlar üzerinden de devam edeceğiz ileride ama e, izleyicilerimiz için öncelikle e, dilerseniz balkon bahçeciliğini birazcık tarif edelim.
Biraz güneş gören, yani hep apartmanda yaşayanlardı özellikle genelde tercih, hedef kitlemiz onlar oluyor. Birazcık top, birazcık güneş gören bir balkonunuz varsa ya da pencere önünüz varsa orada çok rahat bir şekilde çeşitli aromatik bitkilerle başlayıp bitkiler yetiştirebilirsiniz. Hem meditatif bir uğraş hem de kendi gıdanızı yetiştirmenin tadına varabilirsiniz şehirde de olsa diyoruz.
Evet. Ee, tabii bunun birkaç boyutu var sanıyorum. Ee, evet, balkonunda bir balkonu olan e, ya da güneş gören herhangi bir yeri olan, bu apartmanın içi olabilir. E, yanılıyor muyum? Belki bir teras olabilir, kıyı olabilir, köşe olabilir.
Teraslar oluyor. Evet.
Neresi varsa insanlar e, saksılara, minik saksılara ya da belki geri dönüşüm için kullan, e, ben şeyden şey hatırlarım, yağ tenekelerine.
Hı hı.
Öyle değil mi? Plastik e, örnekleri var.
Tabii tabii eski peynir tenekelerine yaparlar saksıları, onları beyaza boyarlar.
E, evet.
İşte orada çiçek yetiştirirler ya da biber yetiştirirler.
Hı hı.
Çok küçük ortamlarda bile çok güzel şeyler yetiştirebiliyorsunuz bitki olarak.
Evet. Ee, bunu e, peki neden insanlar bunları yetiştirmeliler? Birkaç e, boyutundan bahsetmemiz lazım sanıyorum burada.
Yani biz Slow Food Convivium olarak zaten kurulduk. E, amaç iyi, temiz, adil gıdaya ulaşmak e, ve tüketici, şehirdeki tüketici bununla çok fazla hani ilgilen, il nasıl ilgileneceğini, nereden başlayacağını bilemiyor. E, genelde süpermarkete mahkum zannediyor kendini. Biz başka alternatiflerin de olduğunu göstermek istiyoruz e, insanlara ve onun için hani balkondan kendi gıdanızı yetiştirerek başlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu iyi, temiz, adil gıdayı arama yolunda bir başlangıç oluyor. Ondan sonra işte ekolojik pazarlara devam edebilirsiniz. Balkonunuz yetmez, terası, bir teras bulursunuz ya da bahçenizin terasında devam edebilirsiniz. Gıdanın yolculuğunu birazcık deneyimlemelerini e, insanlara birazcık hatırlatmaya çalışıyoruz. Süpermarkette muhtaç olmadıklarını, alternatif e, kaynakların da olduğunu hatırlatmaya çalışıyoruz.
İşin iki ayağı da çok önemli bence de. İnsanlar e, ihtiyaçlarını sadece süpermarketten gider, giderebilir, yani giderebilirlermiş gibi bir düşünce içerisinde belki de. Özellikle kent hayatında, özellikle bu yüzyılda, bu çağda. E, bunun başka bir alternatifi var. Şehirde yaşarken bile, o sıkıcı beton binaların içinde yaşarken bile alternatifler üretilebiliyor. Balkon bahçeciliği de onlardan biri. E, bir bu tüketim e, ayağı, bir de üretim ayağı sanıyorum. O da önemli. Çünkü e, toprakla uğraşmanın ayrı da bir e, keyfi vardır. Bir saksı bile olsa, öyle değil mi?
Evet. Toprakla uğraşmak meditatif bir uğraş zaten. İnsanı sakinleştirici, dinginliğini sağlayıcı, e, birazcık sağlığını e, düzeltici bir etkisi var toprakla uğraşmanın. E, Aynı zamanda da şey yapabiliyorsunuz. Yani insanlar kendi gıdasını yetiştirmeyi seviyor. İşte mesela bizleri bize yeni gelip benim torunum olacak, ben onun için gıda yetiştirmek istiyorum diyenler var. Çocuklarına öğretmek isteyenler var. Nasıl çiçeklendiğini, nasıl yetiştiğini gıdaların. Onları öğretmek amacıyla başlayanlar var. Çok böyle karışık, yani çok güzel, çok güzel bir karmaşık grubumuz var. İlk böyle üniversite gençliğinden gelenler var. Ben işte üniversitede iletişim okuyorum ama iletişim istemiyorum aslında, ben işte ekolojik uğraşmak istiyorum diyenler var. Çok yani çok farklı şeylerden insanlar, çok farklı hayat seviyelerinden ve hayat hikayelerinden insanlar geliyor.
Evet ve e, keyifli de bir ortam oluşuyor galiba. Sizin en azından Slow Food e, balkon bahçeleri etrafında toplanmış, deneyimlerini birbiriyle paylaşan insanlar var.
Evet. Evet, amacımız o zaten. Bir Facebook sayfamız var. Slow Food Türkiye slash Balkon Bahçeleri olarak.
Hı hı.
Orada insanlar deney, biz kendi yaptığımız atölyeleri oraya e, post gönderiyoruz. Onlar görebilsinler diye fotoğraflarını yayınlıyoruz. Onların da kendi paylaşımlarını açıkçası yapmalarını bekliyoruz. Çünkü tam bu e, bahar ayı artık yavaş yavaş başladı, tohumların ekilmeye başladı.
Evet, tam da vakti gelmişken biz de buradan ekranlardan bir şeyler paylaşalım istedik. Yanınızda e, sanıyorum e, ufak tefek e, şeyler var.
Evet, bir şeyler getirdim. Yani işte çocuklara mesela göstermek için eğlenceli bir şeyler olarak bu bildiğiniz havuç. Hani bunu marketten de alabiliyorsunuz, istediğiniz yerden alabiliyorsunuz. Bu havucun birazcık yukarısını üstünden keserseniz şu şekilde, onu bu işte herhangi bir pamuğa, nemli bir pamuğa ya da başka bir yere koyarsanız onun yeşillendiğini bir süre sonra buradan güzel güzel böyle yeşillikler ve aynı zamanda kök çıkarttığını göreceksiniz. Onları işte saksılara dikip çocuklara eğitim yapabilirsiniz. Yani nasıl bitkilerin nasıl yetiştiğini, nasıl köklendiğini görmeleri için.
Hep bir fasulye örneği vardır bizim çocukluğumuzdan beri.
Evet, evet.
Aslında havuç da bu şekilde yapılabiliyor.
Aynen, havuç da o şekilde yapıyor. Yumurta kabuklarının içine bunu, yumurta kabuklarının içinde bunu yetiştirebilirsiniz çocuklarla eğlenceli oyunlar olarak. İşte burada büyük yapraklı bir fesleğen getirdim, bir de nane getirdim. Nane köklenmesi en kolay bitkilerden biri. Bunları özel yerlerden almanız gerekmiyor. Zaten marketlerde satılan şeyler. Şu alt yapraklarını birazcık kesip E, bildiğiniz bir bardak, sadece bir bardak suya de, e, batırdığınız zaman bunun altından mucizevi şekilde kökler çıkıyor. O köklerle kendi nanenizi yetiştirebiliyorsunuz. E, hani özellikle başka bir yerden aramanıza gerek kalmıyor. İşte şu saksılarımız var, böyle kompost saksı bunlar. Şurası yırtıldı hatta.
Kompost saksı nasıl oluyor?
Ya bunlar e, kağıttan yapılıyor.
Hı hı.
Kağıttan yapıldıkları için de e, ambalaj atığı çıkarmıyorlar ve bunların altını delip e, daha büyük saksılara geçirebiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Hem çevre dostu bir alternatif hem de bitkiler genellikle başladıkları zaman daha küçük yerler istiyorlar yetişmek için. Bu da istediği o küçük ortamı sağlıyor ona.
Hı hı. Evet, e, nane köklendikten sonra bu minik saksılara veya normal başka alternatif kaplara da, öyle değil mi?
Tabii tabii geçirebilirsiniz.
Az önce konuştuğumuz gibi birçok şeye e, eki, ekilebiliyor.
Tabii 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 tabii. Evet. Evet.
Ekiliyor, tam da vakti sanıyorum.
Evet, tam zamanı.
Nelerin vakti peki şu, şu sıra?
Ee, Şimdi işte domates, biber, e, özellikle Mayıs on beşten sonra işte ilk son don dedikleri geçtikten sonra domates, biber, patlıcan, işte e, havuç, e, patates bunları yetiştirebilirsiniz bahçenizde. Genellikle domates ve bibere çok ilgi oluyor. Özellikle e, biber çeşitlerine, biberin tabii çok çeşidi olduğu için onlara ilgi oluyor.
Hı hı.
İşte isterseniz organik e, pazarlarda, ekolojik pazarlarda fide olarak e, yavaş yavaş e, Mayıs sonuna doğru, Nisan'a doğru gelmeye başlar. İşte çilek yetiştirebilirsiniz aynı şekilde. Onları da ekolojik pazardan fideleri alabilirsiniz.
Aslında bunu soracaktım ben de. Fideleri temin etmenin e, yolu nedir? Çünkü e, bu işe kalkışmanın temelinde aslında sağlıklı gıdaya ulaşmak da var.
Aynen.
Sağlıklı gıdaya ulaşacaksak muhakkak ki sağlıklı tohumdan veya sağlıklı fideden e, bunu yapabiliyor olmamız lazım. Bunlara nasıl ulaşabilir insanlar?
Ekolojik pazarlarda fide, biz başlangıçta atalık tohumları, e, atalık tohumlarımız çok kıymetli. Bildiğiniz gibi iki bin on bir senesinden itibaren artık geleneksel tohumlar e, satılamıyor. Satılamadığı için de sadece takas sistemiyle e, el değiştirebiliyor. İşte çeşitli tohum takas şenlikleri düzenleniyor. Bu sene İstanbul'da ilk kez bir tane düzenlendi. E, Eylül ya da Ekim ayındaydı yanılmıyorsam.
Hı hı.
Şubat'ta Bodrum'da düzenlendi bir tane. Onlar tohum takas şenliklerinden haberdar olarak insanlar tohumları alabilirler. Atalık tohumlardan bahsediyorum burada.
Ki biz e, burada konuk etmiştik. Bodrum'da çok da keyifli bir şey yaptılar. Elinde tohum yok, ne takas edeceğim diye de korkmadan gitmesi gerekiyor insanların.
Evet. Kitap, evet.
Kitap, evet, kitapla takas edebilirler tohumlarını.
Şimdi İzmirli bir grup var. Onlar da Facebook'tan Ulusal Tohum Takas Merkezi diye bir grup kurdular. Onlar da on beş Nisan'a kadar ellerindeki uygun tohumları isteyenlere posta yoluyla gönderiyorlar. Facebook'tan girip istediğiniz zaman onlara istediğiniz tohumları görüyor, şey yapıyor.
Az önce saydığımız bütün sebzelerin tohumlarına ulaşabilir miyiz? Yani patlıcanın da örneğin ya da fidelerine ulaşabilir miyiz sağlıklı bir şey?
Elde ne kadar varsa, yani dediğim gibi bunlar tamamen gönüllü kuruluşlar olduğu için e, yani ticari tohumlar gibi işte patlıcanın şöylesi böylesi değil de elde kalanlarla, eldekilerle yapıyorlar. Tabii bunları yetiştirmek Yani üç burun biber diye bir şey, bir tür var mesela, böyle hakikaten üç tane burnu gibi bir şeyler çıkartıyor. Kendiniz yetiştirdiğiniz zaman onu görüyorsunuz. İşte fidelerden yaptığınız zaman ekolojik pazardan bu fideleri me-, e, temin etmeniz mümkün. Tohumlarla e, haşır neşir olmaya başladığı zaman biraz daha ileri seviyedekilerin tohumlarla haşır neşir olmasını biz tavsiye ediyoruz. Özellikle atalık tohumlarla. Çünkü o tohumlar çok değerli. Ve değerli oldukları için de onların geri dönüşünü istiyoruz biz insanlardan. Eğer mümkünse işte patlıcan tohumu, biber tohumu size verdiklerimizden bir tanesini zaten ayırdığınız zaman o size on tane tohum veriyor seneye. Onları biraz daha yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Atalık tohumların bilincini yaygınlaştırmaya çalışıyoruz.
Çünkü sadece o tohumu ekmek değil, anladığım kadarıyla o atalık tohumları üretmek de gerekiyor.
Tabii yetiştirmek, eğer çünkü bunları toplayan arkadaşlar dağ köylerinden ve az kalmış tohumları topladıkları için e, biz bunlara birer emanet gözüyle bakıyoruz. E, ve o emaneti değerlendirmek için de e, insanların biraz daha tecrübeli olurlarsa balkonlarda çok daha rahat değerlendirebileceklerini düşünüyoruz. Ama dediğim gibi bugün başlamak istiyorlarsa aromatik bitkilerle, yani nane, fesleğen, e, biberiye gibi bitkilerle hemen başlayabilirler. Salatalarına sos, makarnalarına sos yapabilirler bunları birazcık limon kabuğuyla. Ve hani harika bir aroma elde edebilir. Aynı zamanda da kendi gıdalarını yetiştirmenin zevkini tadabilirler.
Sadece balkon bahçeciliği değil, farklı uğraşlar da yapıyorsunuz sanıyorum. Yani özünde şunun yattığını düşünüyorum ben bunun. Aslında evdeki çöp olduğunu düşündüğümüz birçok şeyin çöp olmadığı ve süpermarketten gidip almak yerine gündelik birçok ihtiyacımızı kendimiz evde çok pratik bir şekilde yapabileceğimizi anlatmaya çalışıyor Slow Food, e, balkon bahçeleri.
Kesinlikle, kesinlikle. Slow Food'un zaten amacı tüketici toplumdan birazcık sıyrılıp türetici dediğimiz sevgili Carlo Petrini'nin te, deri, te, e, terimidir.
Hı hı.
Türeticiye ulaşmak amacımız, türetici olabilmek. Türetici nedir? Hem tüketici ama aynı zamanda da üreticidir. Bugünkü endüstriyel toplumlarda o kadar ayrılmış ki üretici ve tüketici. Bizim amacımız eski geleneksel annelerimizin yaptığı gibi işte hani salçanızı belki salçanızı yapabilirsiniz, işte konserve domatesinizi yapabilirsiniz. Aynı zamanda kendi sirkenizi de yapabilirsiniz şehirde yaşadığınız halde. Hani elmanın kabuklarını çöpe atmak zorunda değilsiniz. Elma kabuklarına biraz su, biraz da şeker ekleyin. Zaten size sirke olacaktır. İşte kendi şarabınızı yapabilirsiniz. Kendi e, diğer katkı, kendi ekmeğinizi yapabilirsiniz. Ekşi ekmek dediğimiz, e, herkesin de çok lezzetli bulduğu ekşi ekmeği yapabilirsiniz.
Hatta yapmalısınız da belki demek lazım, öyle değil mi?
Babaannelerimizin yaptığı. Tabii ki, tabii ki.
Sağlıklı gıda için, sağlıklı nesiller için, çocuklarının, torunlarının belki sağlıklı e, beslenebilmesi için insanlar sanıyorum böyle şeylere de e, artık mecburlar, bir taraftan yapmak zorundalar.
Evet.
İlgisi de, ilgi de var. Çünkü şey, biz işte sirke atölyesini yaptık. Sirke atölyesinin için anaç gerekiyordu. Anaç işte sağ olsun e, Adapazarı'ndan bir ekolojik çiftçimiz bize anacını getirdi. Ama çoğu insan anacı bile tanımıyor. Çünkü eskiden, bilemiyorum hatırlayanlar olur mu, sirkelerin altında böyle beyaz bir tabaka oluşurdu. Artık insanlar o tabakayı bile tanımıyorlar. Halbuki o sirkenin anacı. E, ve onu ondan parçalar alıp dağıttık insanlara. Sirkenizi başlatmak için bunu yapabilirsiniz diye. Hani marketten almak zorunda değilsiniz, markete koşmak zorunda değilsiniz. Elma sirkesi yapabilirsiniz, üzüm sirkesi yapabilirsiniz, pirinç sirkesi yapabilirsiniz diye. Bunlardan bir yolu dediğiniz gibi üretim, kendi üretimini kendisinin yapmanın.
Bir de e, balkon bahçelerinde ya da işte balkonlardaki e, bu üretimlerde kullandığınız e, topraklardaki gübreler nasıl oluyor? Kendiniz üretebiliyor musunuz acaba bu kompostlama tekniğiyle?
Kompost, evet, eğer kompostunuzu yaparsanız çok rahat gübrenizi üretebilirsiniz.
Bu da nasıl yapılıyor peki? Kısaca ona da değinelim.
Kompostun şöyle beşte biri kuru materyal olması gerekiyor. Yani kahverengi e, renkli olan işte patates kabuğu olsun, e, kuru yaprak olsun, çok küçük de olsa kuru dallar olsun.
Hı hı.
E, talaş, talaş çok kullanan var. Özellikle marangozlardan artık artık talaşları alıp koku yapmaması için de özellikle apartman ortamında işte bu sebze, sebze artıklarını ekledikten sonra komposta en üzerine bir, bir kat talaş koyuyorsunuz.
Hı hı.
Ondan sonra onu iki üç günde bir karıştırıyorsunuz. Bu şekilde de kompostunuzu elde etmiş oluyorsunuz.
Bunlar da gübre oluyor e, balkonlardaki bahçelere.
Bunlar da gübre oluyor. Şeyleri toprak olarak toprak törf karışımı öneriyoruz. Törf biraz fazla zengin geliyor özellikle küçük fidelere. Onun için toprak törf karışımı öneriyoruz. Ek gübre olarak da solucan gübresi var. Ee, solucan gübresini e, yazarsanız internette zaten bulabilirsiniz. İşte yarasa gübresini çok beğenenler var. İnek gübresi, koyun gübresi. Bunların hepsi alternatifler. Şehirde olduğu için ben daha hani daha az yer kaplayacak, biraz daha hani balkona sığacak olduğu için solucan gübresini tavsiye ediyorum ama e, inek gübresine, koyun gübresine erişiminiz varsa ne kadar güzel, onları da kullanın diyoruz.
Aslında bu işe kalkışmak sihirli bir dokunuş gibi. Bir anda her tarafa saçılıveriyorsun. Gübresi, üretmesi, fidesini alması, tohumunu alması, e, gübresini üretmesi dediğimizde bir anda aslında o doğal yaşam, kentin ortasında bile olsak o betonların arasında doğal yaşama e, etrafımızı sarı veriyor bunların hepsi. Çünkü bunların hepsi gündemimize e, geliyorlar.
Aynen, aynen. O böyle, böyle bir şey gibi, bir tohum gibi o da filizleniyor.
Evet.
O merak da filizlenip gün boyunca e, insanı meşgul eden bir uğraş haline geliyor.
Size nereden ulaşabileceklerini bir tekrar edelim isterseniz Leyla Hanım programımızın sonuna gelirken.
E, Facebook'ta sayfamız var. Slow Food Türkiye slash balkon bahçelerinden e, ulaşabilirler bana. Aynı zamanda bir Google grubumuz, grubumuz var. E, Balkon Bahçeleri at google groups nokta com. Oralardan bana ulaşabilirler.
Evet, e, siz de e, Slow Food Balkon Bahçeleri olarak destek verirsiniz en azından bilgi anlamında e, insanlara.
Evet, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Peki çok teşekkür ediyoruz Leyla Hanım, gelip e, deneyimlerinizi, tecrübelerinizi paylaştığınız için bizimle.
Ben teşekkür ederim.
Evet sayın seyirciler, e, bugünkü konuğumuz e, Leyla Kabasakal'dı Slow Food e, Balkon Bahçelerinden ve e, balkon bahçeciliğini konuştuk kendisiyle. Yayınımızın da sonuna geldik burada. Yarın yine aynı saatte İ M C ekranlarında olacağız. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.